Hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta size yeni yaptığım evimi gösterip e, adamı göstereceğim. Adanın ismi Muz Adası ve adayı Metehan büyütecek.
Yalan.
Adayı Metehan, bu, bu, bu sunucu Metehan'ın. Ve şimdi Metehan'ın ada, adasını gösteriyorum size. Tanıtma, tanıtma videosu. Bu adada videolar gelecektir. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi gösteriyoruz. Tamam. Şuraya gelin. Şuraya. Allah yanlışlıkla. Gel senin sunucunu tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar bu tarafı Metehan'ın evi. Şimdi Metehan adasını güçlendirsin. Şimdi Metehan oynuyor.
Ver.
Metehan geç otur konuş.
Sen de abone demiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Kesinlikle abone olun.
Abone like atmayı unutmayın.
Kapıyla ne diyor?
E, abone olun.
Arkadaşlar Metehan'a ben bir zırh çekiyorum. Allah. Metehan zırh çekmemi ister arkadaşlar. Metehan'a zırh çekiyorum.
Çek. Çeksene ya.
Çekiyorum.
Çek. Çek.
Ben Metehan'a şöyle altın balta Metehan seviyor altın balta.
Çek ama çek ama çek.
Altın kazma da seviyor.
<laughs>
Lazım olur diye bir daha Metehan çakmak vereyim.
Ben zor çek hadi.
Zırh çekeyim abi.
Yok zaman Spiderman'ın böyle fışık fışık. Fışık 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 yapar. Fışık fışık. Ben ben kıt kıdak yumurtam sıcak. Oh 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 oh.
Zırh nereden?
Çekeyim ben. Ben kendim zırh çekerim. Kılıçlara gir. Kılıcı görmüyor musun kılıcı? Aa, orada zırh.
Tamam, hemen Metehan'a bir zırh çekiyoruz.
Hemen zırh çek. Ver. Ver, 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 ver. Ver. Ha, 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 çek.
Çektim.
Çekmişsin evet. Kaskı da tak. Kask havalı.
Hemen arkadaşlar Metehan'ın zırhını giyiyoruz.
Ben takmasını biliyorum.
Allah yanlış yere takıyordum.
Takarsam bir tane şaplak yersin. <laughs> Yanlış yere takatı. Yanlış yere tak.
Bir tane taktık.
Kas.
Kask demiyorsun oğlum sen.
Ben seviyorum.
Tamam sen kask.
Ben ta kask olmazsa olmazım. Çok severim. Çok severim.
Savur. Bu arkadaşlar Tung Tung Sahur yapma videosunda gelecek. Minecraft'ın içinde.
Aa, ben bombardino videosu e, çekeceğim.
Metal zırhı şöyle oldu. Bakın. Size özel detay yap.
Evet tamam.
Şimdi arkadaşlar Metal Meta adayı büyütecek ada videosu.
Evet arkadaşlar. Ada, adayı büyütüyorum. Toprak. Toprak. Toprak nerede?
Ne toprağı?
Toprak.
Merhaba. Arkadaşlar şuradan toprağımızı alalım. Ben büyüteyim, sen evleri yap.
Toprak. Hayır.
Tamam. Sağ. Ver, ver işte, bak düzelteceğim.
Ver.
Bak bak şöyle gel göstereyim.
Ver. Ver.
Yapıldığını göstereyim. Tamam. Bak şu sırayı çekeyim.
Tamam ver. Ver.
Devam ediyoruz.
Ver.
Şu sırayı çekeyim.
E, tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi abone olmayı like atmayı unutmayın. Alep.
Arkadaşlar yanımızda Gökşen de var.
Allah. Allah.
Diyor.
Allah.
Buraya kadar abone olun, like.
Ben dedim. Yorum yazın.
Buraya kadar abone olun, yorum atın.
Muz seviyor musunuz? Ben çok severim vallahi.
Evet, adanın ismi Muz Adası Metan Koydu.
Çok severim ben muzları.
Muz Adası.
Ben muzları çok severim. İşte. Çünkü muzlar çok tatlı. Yemeği var.
Adayı büyüteceğiz.
Tamam.
Hatta adanın ismi Muz Adası diye e, e, met, meta, metana muzu yüklemeyi bekliyorum.
Evet. Öyle. Ben öyle isterim.
Oyuna muz bile yüklemeyi.
Ben de.
Hep sizin için.
Nick Toksun bile.
Muz yükleyeceğim.
Ben şuraya çiftlik yapsam. Çiftlik yapıyorum ben.
Tarla mı yapacağım?
Çiftlik.
Lan.
Bir şey yapacağım orada, bahçe.
Yap bir şeyler.
Bahçe. Çit koyacağım, bahçe yapacağım. Ay dur ya. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu birazdan kapat. Saat şuraya. Dur balık tutalım arkadaşlar. Balık tutalım.
Ne kadar? Daha bu kadar mı büyüttüğünü kaç saattir?
Yanları ben büyüttüm.
Büyütmüşsün doğru. Arkadaşlar ben şu an oynuyorum.
Ben biraz düzelteyim.
Telefonun başında ben... E bekle şurayı yapayım sonra videoyu kapanışı yaparız.
Kapanışını ben yapacağım. Kapanışını ben yapacağım.
Tamam lan.
Alo. Benim ben.
Arkadaşlar.
Oğlum çıksana dere.
Bir dur lan sen de.
Sen telefon kullanmasın.
Arkadaşlar. Şimdi biz.
Aa, bayağı uzak.
Yani koordinatları böyle bayağı uzakız. Eğer bir videonun daha sonuna gelirim. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Bye bye.